Merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayım ki. Şuradan birazcık kömür versene bana, komur. Bir tane yeter bana. Şuradan birazcık yemek ısıtalım. Pişirelim daha doğrusu. Isıtmak pişmiş yemeği tekrar pişirmektir. Isıtmak olur. Isıtmak pişmiş yemektir. Git lan. Önceki bölüm bu arada madene gitmiştik. Kapıyı kapatalım da zombiler gelmesin. Gel lan buraya zombi. Neredesin? Ya senin ağzına sıçarım ha. Senin yüzünden öldük zaten önceki bölüm. Şerefsiz. Sen değildin. Sen bir ders değişik versiyonundu. Farklı bir cadıydı. Aga burada niye bu kadar çok enderman var? Gözünün içine bakıyorum. Hadi. Nerede hadi? Yiyor mu lan?
A few moments later.
Gel lan buraya. Neredesin sen? He? Neredesin sen? Gel lan, gel lan. Neredesin lan? Ses nereden geliyor? Aha, kafanı kırdım seni. Gel gel gel. Bak biri de evin çatısına çıkmış. Bak bak bak. Gel lan. Korkuyorum, Slenderman gibi üstüme gelme. Gel lan sen de. Enderman şey çıkmış, tamam, Ender Pearl. Yok lan, bu örümcekmiş. Diğeri nerede lan? Çıkın hadi. Hadi arkadaşını öldürdüm, sen de gel. Var mı lan öyle arkadaşını yarı yolda bırakmak? Vallahi kafalarını kıracağım ha şimdi. Tamam. 10 numara olduk. Şimdi bu bölüm ne yapacağız, ne yapacağız? Bu bölüm ne yapalım? Evet, ne yapalım, hadi size sorduk. Siz yorumlarda cevap verene kadar hiçbir şey yapmıyoruz, hadi. Kazmayı ikinci slotu ata. Şunu şöyle. Meşale, yay en sonda olsun, kova da şöyle. Okey. Bir yemek yiyelim. Kayıt ediyor değil mi? Ediyor. Tamam. Şimdi yapmam gereken şey şu. Gidelim bir ormandan birazcık şey kazacağız. Odun gene. Bu odunlarda ev ikinci kat çıkmayı düşünüyorum. Evi geliştireceğim. Abi bilmiyorum ama ne kadar, bak daha yeni yemek yedim. Şu eti görünce var ya böyle, özellikle koyun eti Minecraft'ta çok güzel durmuyor mu? Normalde ben koyun etini sevmem bu arada. Çok kötü kokuyor. İnek etini severim. Ama Minecraft'ta vallahi şu yani canım çekti. Tok olsam da aç olsam da canım çekiyor abi ben Minecraft oynarken.
Şimdi şuradan çitleri ver. Balkon yapımında kullanırız. Şunları at bir. Orada yemek kıtlığı çekmek istemiyorum ya. Yer mi yok? Tamam abi. İkinci sandığı da yapalım o zaman. At şuradan. Bunların zaten ben çoğunu işleyeceğim. 48 tane kalsın aynen. Çoğu işlenecek yani. Dur şimdi gidip 40 tane sandık yapmayayım, gözünü seveyim ya. Vallahi ben yaparım bakın. İşim belli olmaz benim. Sandık gene kullanılır bak. Tamam 40 tane fazla ama sandık gene kullanılır. Ulan kapı yaptım lan ben. 60 tane kapı yaptım lan burada lan. Hala içime dokunuyor şunu gördükçe ya. Bir shift tuşu, bir tuş yüzünden 60 tane kapı yaptık ya. Ben burada yatağım ne renk benim? Beyazmış, bekle. Şöyle yapalım. Şuradan yatağa çift kişilik yapmayı düşünüyorum. Ver. Sarı daha güzel duruyor bu arada. Neyse beyaz kullanalım. Hatta ve hatta şu yatakları al. Spawn point'imiz belirli bir süre şurada dursun. Aa geceymiş. Tamam, bahaneyle yatmış olduk. Spawn point'imiz belirli bir süre orada kalsın. Şunları al. Oo bayağı var, tamam. Dur lan oraya atma, şuraya yapacağım. Hatta şöyle olsun. Bak. Benim en sevdiğim merdiven türü böyledir. En sevdiğim. Şöyle. Mimar Sinancılığımı konuşturmazsam olmaz. Hatta bir tık geriye yapmamız gerek ki tam dediğim şeyi yapayım. Yani şöyle. Aynen. Bak yanlış koyduk onda. Neyse alttakileri bir kıralım. Baltanın da canı azalmış. Bir şey olmaz. Şuradan abi koyalım düzgün bir şekilde. <clears throat> Ben ikisini de nasıl böyle yanlış koymayı becermişim. Tamam şimdi buradan burayı kırıyoruz. Hop hop. Ben gayet güzel olduğunu düşünüyorum yalnız şu an. Vallahi şu kısmı da kıralım. Şöyle koysak.
Oldu gibi ya. Aynen aynen. Şunlar da yok. Bir dakika. Şurayı da kırsak ama orayı da ben çit istiyorum çünkü. Ben nasıl bir mimari şeyim ya. Ne güzel bir mimarlığım var. Çit nerede şimdi? Çit 12 tane yaparız en kötü ya. Şöyle mi daha güzel? Böyle de geçiş alanımızı kısıtlıyor işte. Ama böyle daha güzel. Ev dikdörtgen olduğu için. Şöyle. Tam yetti lan. Vallahi tam yetti. Çok güzel de oldu. Bunun hatta altında sandık falan koyarız olmadı. Güzel oldu yani. Sandık buraya bence sandıklar koyulabilir. Önceki bölümde ayrı bir yer yapmıştık ya sandıklar için. Bölüm değil, sezon. Önceki sezonda. Evet, güzel oldu bu arada, ev çok iyi oldu ha. Vallahi çok güzel oldu. Şuralarda şuraya bir tane daha merdiven gelecek büyük bir ihtimalle. Üst kat yapacağım. Şimdi yapar mıyız lan bunu da? Odunumuz varken yapalım mı? Hatta üst kata da tarla, gerçi yok, çimen falan lazım onun için de. Üst kata ne yapacağız ki? Abi ya da üst katı şimdilik kapatalım. Tamam, birazcık daha fazla odun kasalım. Öyle yaparız. Elimizde şu anda evet malzeme var ama yetmez. Ben biliyorum. Yetmeyeceğini yani eminim. Şöyle kıralım burayı da. Şu anda 3. bölümdeyiz değil mi ya? Yani bölümleri arda arda çektiğim için kaçıncı bölümdeyiz bilmiyorum. Burayı da şöyle. Okey. Çok güzel oldu bence. Şimdi şuraya bir yatağımızı koyalım. Ama burası da aynı aşağı katın ortası gibi karanlık oldu. Ama buraya da şöyle yapalım ya. Bir şey olmaz. Tam karşısı neresi? Şura. Tamam. Hatta ikili mi koysak? Yok, böyle iyi. Şuraya, şurası da bak kırılması lazım oradaki ışığın. 3 tane koyalım. 3 tane, gerçekten 3 tane mi koysak? Yok. Yeter, yeter. Abartmayalım. Şuraya bir yatak bak şimdi. Burada hemen Mimar Sinancılığımızı konuşturuyoruz. Bende slab yok değil mi? Yok. O kadar şey diyorsunuz da. Her yerde kullanılır abi bunlar. Sıkıntı olmaz o yüzden.
Şöyle. Şu, güzel bir tasarım yani, anladın mı? Ha. Bunların bir üst daha olması lazım. Öyle çirkin mi durur? Lan dur. Böyle de çirkin mi durur? Yok aslında. Yok lan, aynı tam blok gibi oldu, olmaz. Kötü. Şöyle yapalım. Tamam. Bu da olmaz. Bence bu hali gayet güzel oldu ya. Şöyle de hatta birkaç tane de çekmece gibi dolap yapalım. Şöyle. Bayağı dolaba benzedi ya. Gayet güzel oldu. Birazcık çirkin durmuş olabilir ama şöyle yaparsak bence güzel durur ya. Yok yok, daha kötü duruyor. <laughs> Hiç gerek yok o işe. Sanki oldu gibi. Oldu oldu. Gayet güzel bak. Sapa sağlam. Açma. Sap sağlam. Sap sağlam ne ya? Sapa sağlam. Şimdi başka ne yapabiliriz buraya? Koltuk tabii ya, koltuk. Hiç koltuksuz şey olur mu? Daha doğrusu masa. Bak, masayı nereye koyabiliriz? Masa, masa, masa. Şuraya merdiven gelecek. Orayı unutun. O yüzden masa bence şuraya olabilir ya. Yok, oradan ama merdiven çok uzanırsa. Ama masa burası iyi. Masa burası iyi aynen. Şöyle. 3 birazcık fazla oldu ama olsun. Eksiği var fazlası yok diye satarız sonradan. Şöyle. Bunları kapı şey mi koysak, kapı mı koysak daha iyi durur. Yo yo, bak bak, aklıma çok güzel bir şey geldi. Hiç ona gerek yok. Kapıyı şuraya koyuyoruz. Burası sanki böyle sandalyenin arkası, sırt dayamalık yeri. Şunları da şöyle yanlarına koyacağız. Kazma kırıldı. Aman balta. Neyse, çok önemli değil şu an. Şuradan gece oldu büyük bir ihtimalle, bak anladım ben havanın kararmasından. Enderman var dışarıda bir tane daha. Ben. Buraya da böyle bilgisayar varmışçasına meşaleyi koyamıyoruz değil mi oraya? Ne? Bir dakika, blok geliyor mu buraya? Yok, koyulmuyormuş ki. Neyse ya, boş masa işte bu da. Şey vardır yani böyle Şunları bir üstü at ya. Şey vardır yani böyle. Masa, ders çalışma masası. Ama sen onu asla kullanmazsın. Buraya böyle oturmazsın bile. Bu o koltuklardan işte. Bu o masalardan. Masa sandalyelerden. Şuraya da böyle bir meşale kırmasak iyi. Kullanırız onu. Buraya da aynı şuraya çıktığım gibi bir şey çıkarız. Merdiven. Çok güzel olur. Neyse gençler. Aa, en büyük şeyi unuttuk ama bak biz. Cam. Aa, köylüler nüfusu az. Lan ne oluyor burada? Bak topluyorlar falan, bunların nüfusu yine artmaya başlamış. Neyse tamam lan hadi. Artsın nüfusunuz. Hangi siz değildiniz değil mi? At. Yok lan, lamaymış. Abi. Aa, kedi. 3 tane mi? Bu yavşaklar buraya düşmüş ya. Pis, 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 pis. Öldürmeyeceğim oğlum sizi. Gel lan. Ticaret yapacaktım oğlum ben seninle. Gel şuraya gel. Balığın varsa vallahi alırım. Lan gelsene gerizekalı, benden ne kaçıyorsun? Balık kovası. Giderim şeyden toplarım. Kedi evcilleştireceğiz abi hadi. Neyse giderim. Beyaz siktir git. Beyaz git. Siktirin gidin ya. Sizi mi çekeceğim anasını satayım. Burada da bir şey var zaten. Bu ne lan? Lan burada da mı kedi var? Hayvanı buraya sıkıştırmışlar. Garibim o da, bekle lan. Bak o şerefsizler şey yaptı. Yediler yediler azdı kudurdular. Sen tek de evcilleşeceğim ben biliyorum bak. İyi izle. Ben onu kurtaracağım ve bir balık vereceğim ona. Ya da önce balığı vereyim. Gel bir taneyi veririm. Evcilleştin evcilleştin. Evcilleşmedin yapacak bir şey yok. Al kanka önce. Doğru değil mi? Önce seni benim bir kurtarmam lazım ama. Orayı açarsam da kaç çıksın. Neyse dur şöyle bir şey yapalım. Dur bak abi, kaçmaman için bunlar. Senin iyiliğin için yani. Kıralım abi şimdi onu. Bekle hemen o hareket etme. Bekle. Bekle. Bak ne dedim. Meow, taşaklarına kurban lan senin. Gel. Yürümeye üşeniyor ama alışacak alışacak, bir şey olmaz.
İlk bölüm birazcık yok. Bu bölüm birazcık dışarıda dolaşacaksın ama kusura bakma. Burada da nehir var lan kocaman. Ne olacak değil mi? Gel eve. Gel eve. Gelemiyorum. Tamam bekle. Ben senin için TikTok'ta gördüğüm bir şey deneyeceğim, yapacağım. Neredesin lan? Ha gel. Tamam aferin. Korktun sen, korktun. Oğlum git şunu bir avla. Dur şunu kır. Nasıl o kadar da uzun boylu değil ya? Tamam orası artık senin kapının giriş çıkış yeri. Oğlum bekle oğlum. Kır şunu bir dakika. Aa, şöyle yapalım aynen. Dur hatta. Aa. Tamam buradan sen geçebiliyorsun. Biliyorum ben. İçinden geçebileceğini tabloların. Gel gel gel. Şimdi işte av vakti. Gel buraya. Allah Slenderman gibi gelme. Kediye vuracağım senin yüzünden, korkuyorum. Lan çık karşımdan. Köpek. Ne oldu lan? Ne şerefsiz, ne oldu? Her neyse gel gel sen gel. Space kırıyorum bak ben arada, gel. Sen geçersin buradan, hadi görüşürüz, gel. Geldin değil mi lan? Bekle. Arkamda kesin. Ses aldım. Vıy. Tamam sen ama otur. Gel şimdi benim yanıma. Soba evet orası sıcak ama sen benim yanıma gel. Hoppa. Çok güzel oldu. Tamam. Şunu da yeniden koyalım. Artık sen benim süsümsün. Şunu da bak şöyle koyalım. Güzel durur. Aynen. Abi bu bölüm bayağı bir güzeldi bence. Ben eğlendim yani. Bölüm birazcık boş mu geçti? Yo gerçi üst kat yaptık. Neyse işte umarım videoyu sevmişsinizdir. Ben video dışı koyarım diğer videoya camları. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Seviyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.